Merhabalar, kimler stoksuz e-ticaret yapabilir? Stoksuz e-ticareti o kadar kolaylaştırdık ki bir öğrencinin, ev hanımının, emeklinin, çalışanın, okur yazar durumu her ne olursa olsun akıllı cep telefonuna sahip olan herkesin yapabileceği hale getirdik. Bildiğiniz gibi ben emekli bir askerim. Emeklilik sonrası e-ticarete neden burada yatırım yapmaya karar verdim? Yatırım maliyetinin düşük olması, ürün bulmak zorunda olmayışımız, %50'ye varan karlarla satış imkanı, tedarikçi ekleyerek pazar yerine ortak olma, yönetim paneli ile yazılım bilgisi gerekmeden mağazamızı istediğimiz şekilde dizayn ediyor ve satış raporlarını anlık görebiliyoruz. Ücretsiz eğitim ve danışman desteği, yazılım bayiliği satışından %40'lara varan gelirler elde ediyoruz. 1 Temmuz'daki fiyat artışından etkilenmeden ben de mağazamı açmak istiyorum, ben de yapabilirim, eğitime açığım diyorsanız biz hep yanınızda olacağız. Yola çıkın, yol size görünür diyoruz. Hoşça kalın.